Bu konuyu kapatmanı ve terfinin tadını çıkartmanı tavsiye ediyorum.
Yıllarca o isim listelerinin peşine düştünüz. Belki de bir sürü kayıp verdiniz. Bulduğunuz anda da çöpe attınız. Bu nasıl iş?
İlerlemenin birinci kuralı doğru zamanda geri adım atmayı bilmektir.
Ya geri adım attığında çukura düşersen?
Bilal, sen kendini feda ettin. Medya seni tukaka bir polis olarak düşünecek ama teşkilat bu fedakarlığını unutmaz. Korkma. Deneyeceğim.
Silahlar?
Telefonumu bekle. Bilgilendirileceksin. Nasıl bu hale düştün Süheyl müdür? Anlat!
Senin gibi genç bir istihbaratçıyken beni onların arasına sürdüler.
Kimlerin?
Bilmiyormuş gibi davranma. Karşında amatör bir polis yok.
Devam et.
Önceleri onlardan biri gibi davranmak ağrıma gidiyordu. Yediklerini yemek, içtiklerini içmek. Nasıl bir cehennemin içinde olduğumu bilirsin işte. Ama göreve devam dediler. Emniyete sürekli bilgi ve belge sızdırıyordum. Ama bir türlü gerekeni yapmıyorlardı.
Örgütü çökertebilirlerdi yani.
İstedikleri anda yok edebilirlerdi. Haman suikast emirleri veriyordu. Terör örgütlerini destekliyordu. Her şeyi bizimkilere anlatıyordum ama harekete geçmiyorlardı. Nedense bir türlü emir gelmiyordu.
Dur tahmin edeyim. Sen de tepki olarak, devletin ajanı olarak girdiğin bu örgüte adapte olmaya başladın ha?
Onlardan biri oldum. Tepki değildi benimkisi. Zamanla kendimi kaptırdım. Bir tarafta önüme sunulan güç, para, iktidar ve diğer tarafta ikiyüzlülükler.
Devletini, milletini sattın!
Haman da devlet için öldürüyordu. Ha ona hizmet etmişim ha bizimkilere, ne fark eder?
Devletin asli görevi hizmettir. Masum kanı dökmek değildir. Düşmanla işbirliği yaptın.
Düşman?
Şimdi ben de seni öldürürsem vatana hizmet mi etmiş olurum?
İnancın bu yöndeyse durma, bas tetiğe. Hadi bas! Ne duruyorsun, bassana!
Vatan hainisin. Vatan hainisin!
Vatanımı canımdan çok severim. Mesele bu değil Sinan. Ben nefsime yenildim. İşte bu kadar basit. Sorun nefsim.
Haman kim?
Kim? Sahi Haman kim? <laughs> Haman öyle biri ki o kişi sen bile olabilirsin.
Sana Haman kim dedim?
Kan kaybediyorum Sinan. Beni ölüme terk edemezsin.
Haman'ın kim olduğunu söyle.
Gerçekten Haman'ın kim olduğunu öğrenmek istiyor musun?
Söyle.
Cesaretin var mı bunu duymaya? Yaklaş. Daha yaklaş. İyice yakınıma gel.
Yok. Yok. O Haman olamaz.
Ta kendisi.
Olamaz diyorum. Olamaz diyorum. Sen kendinde değilsin.
Ben de ilk duyduğumda şok olmuştum. Ölüm kadar korkutucu ama hayat kadar gerçek. Aman o. Nasıl olur?